Herkes için olduğu gibi gençleri söylüyorum. Çok ağır depresyonları oldu. Yani ben de ucundan sıyırmış olmama rağmen bende nasıl bir depresyona, yıllar süren bir depresyona neden olduğunu biliyorum. Nasıl bakıyorsunuz o günlere ve düşünüş tarzı, her şey çünkü bir fikir vermek açısından söylüyorum. İşte diyelim ki şu arkadaş grubunun içerisindesin, solcu oluyorsun. Bu arkadaş grubunun içerisinde yine solcu ama Maocu solcu. Bu arkadaş grubunun içerisinde daha bilimsel sosyalizm diye konuşan tiplerin goşist dediği <laughs> tiplerden oluyorsun. Bir başka arkadaş grubunun içerisinde bir anda anarşist, tırnak içinde söylüyorum anarşisti, hızlandırmaya çalışan, çok çabuk davranmak isteyen grupta olabilirsin.
Anarko-komünizm filan.
Burada böyle fırça bıyığın, pembe yanakların olabilir, İslam'a yakın ama ülkücüler ve solcular gibi birbirleriyle dövüşmeyen tiplerden olabilirsin. Ya da onların biraz daha cengaverlerinden olabilirsin falan filan. Bu ne kadar manyakça bir şeydi ve ne kadar çok hayata mal oldu ve ne hasar ve ama bir de galiba sizin siz olmanıza da neden olan, birçok yazarın o yazar olmasına neden olan, birçok ressamın ressam olmasına, birçok kitap evi sahibinin ortaya çıkmasına ve de Türkiye'de birçok reklamcı olmasına neden olan, yani tamamen bambaşka sektörlerde insanların oluşmasına neden oldu.
Şimdi şöyle hasar, yani travması. Geçen benim o dönemlerden kalma bir arkadaşım ani bir kanserle vefat etti. 3-5 yıl oldu. Belki daha fazla. Yani öldüğüne inanamadığım çok ilginç bir şey. Öldüğünü kabullenemediğim bir arkadaşımın oğlu beni aradı. Ziyaretime geldi Fenerbahçe'ye. Onunla yürüyüş yaptık ve babasıyla ilgili ve yaşadıklarımla ilgili bazı şeyler anlattım. Şimdi şöyle tabii. Ben milliyetçiydim. Türk milliyetçisiydim. Ve işte vatanı tehlikedeydi ve bizi NATO emrindeki amcalarımız, abilerimiz vatanı kurtarmaya vazifesini önümüze koymuşlardı. Böyle bulduk. Yani ben Üsküdar'da, Doğancılar'da İGD vardı, İlerici Gençlik Derneği.
Evet. Hı.
Oraya gidiyordum. Bir tane Kan kardeşi diyebileceğim, yani çok küçüklükten 2-3 yaşından beri arkadaşım olan bir arkadaşım Mao'cuydu, Aydınlık grubundan. O sosyal faşistlerin içinde ne işin var senin dedi ve beni engelledi.
İGD'ye gittiğiniz zaman.
Tam gideceğim hafta bir Mao'cu arkadaşım gitme dedi.
Sosyal faşistlerin içinde.
Ve ben de gitmedim. Bir hafta sonra Ülkü Ocakları'na gittim.
Güzel.
Şimdi bu yani iyi tarafları nedir denirse bir amaca sahip olma. Mesela Ülkü Ocakları'nda o zaman biz harbiden terbiye öğrendik. Yani abilerimiz vardı, çatık kaşlı bilmem ne, işte o şey bıyıklılar filan, ellerinde tesbihler filan. Birkaçını vurdular onların. Hatta bir tanesi biz hücrede beraberdik. Kavga oldu yine lisede. Bizi karakola götürdüler. Karakolda hücrede yatarken bir baktık Eyüp Reis de orada. Onların da evini basmışlar. Konuştuk filan. Ben 15 yaşındayım yani. Ya buradan gideceğim filan dedi. Gitti Adana'ya, orada polis ateşinde öldürüldü. Eyüp Gökçen. Şimdi onlara özeni, ben hala tesbihi mesela tek tek çekemem. Yani tesbih pek kullanmam ama artık tesbih olursa elimde çift çekerim. Çünkü Eyüp abi çift çekerdi. Ben de ona özenmişim. Böyle daha erkeksi gözüküyor herhalde çift çift çekmek
Ama bu hepimizde olan bu hikayede kimin hikayesi farklı ki? Bir de aynen öyle. Orada bir abi var.
var. Ama
O çok yakışıklı ve o çok iyi biliyor. O okuyordur da değil mi?
tabii yani
Nihal Atsız okuyor örnekse değil mi?
şöyle tabii herkes kendine rol modeli seçerken mesela bir tanesi çok iyi kavga edeni seçebilir.
Evet.
Bir tanesi çok okuyanı seçebilir. Benim idealim şeydi. Cezaevinde ona göre şey yapıyordum. Alperen ya, bu Marksistlerde de var.
Evet.
Teori, pratik, kuram, eylem uyumu.
Evet.
Bu sağda da şey olarak Alp, yani savaşçı ama eren, derviş.
Hı. Ha.
Yani tapınak şövalyesi gibi hem tetiği kuvvetli olacak, iyi kavga edecek ya da iyi savaşacak. Ne bileyim işte gözleri kapalı silah söküp takacak filan, neyse. Ama aynı zamanda da düşünsel olarak çok zeki olacak. Sol tabii bu konuda geçilemezdi. Yani sağ solla rekabet edemezdi. Ama ben ikisini de
Bir parantez açayım mı? Solda da başka komediler var. Bunlar gözümün önünde olmuş olaylar. Farklı fraksiyonda. İki Solcu çocuk. Yani çocuk diyorum. Bugünün yaşından baktığımızda. Bunlar farklı fraksiyonlar ve yani o hale gelmişler ki birbirlerini dövecekler.
Tabii tabii.
Bu diyor ki, meşhur hikaye. Bu diyor ki Devlet ve İhtilali okumadın mı? Diyor. O da diyor ki peki sen Lenin'in Sol Komünizm Bir Çocukluk Hastalığını okumadın mı? Şimdi zaten bunların arasında bu kitapları yabancı dilde okuyabilen adam yok. O sırada sol yayınları ve bilim yayınları, ikisinin kapakları birbirine benzerdi.
Biliyor.
Düz kapaklar, farklı pastel renklerde. Zaten olmayacak, bravo.
Burjuva süslemeler olmayacak. Çok basit, adi, kötü.
<laughs> Ve bunlar ne yayınlanıyorsa ve de bu Devlet ve İhtilali okuyan yakışıklı çocuğun yanındaki diğer çocuklar da, onlar da Devlet ve İhtilali okuyorlar. Çünkü yani aynı adamın kitapları iki fraksiyon arasında paylaşılmış gibi bir durum var.
Bizdeki daha komikti dokuz ışık.
Ve de bir süreç yok yani bunu yazıyor, sonra ondan sonra da bunu yazmak zorunda kalıyor. Bundan sonra da bunu yazmak zorunda. Yani baksan kronolojik olarak Marx'tan önce ne geldi, sonra ne geldi ve Lenin'den ne geldi, ne geldi. Sonra daha da fenasını söyleyeyim, ben tiyatro okurken de aynı şeyle karşılaştım. Yani Bertolt Brecht diye bir büyük yazar var değil mi? Şimdi alıyor bunun kaç cilttir sonra bizde basa diyelim ki 12 cilt ya da 16 cilt. Şimdi bunu alıyor bir çevirmen. Diyor ki Bertolt Brecht'in diyor sinema ile ilgili kitabı Bertolt Brecht yazmış ya altına sinema yazmış. Sinema ama birini yazmış 15 sene önce, öbürünü yazmış 15 sene sonra, berikini yazmış bilmem ne. Ha demiş ki tematik olarak sinema hakkında yazmış kardeşim. Alayım toparlayayım şu kitaba koyayım, alayım toparlayayım bu kitaba koyayım. Onun daha fenası var. 12 Eylül sonrası herkesin toptan varoluşçu olduğu. <laughs> Yani evet, Fransız etkisinde o da bir geç keşif.
Sartre, Fransız etkisi.
Çünkü onda tamam evet şimdi Lacan'a falan.
Şimdi de öyle ya, Lacanlar, Makanlar, Deleuze.
Hani ondan önce yani 12 Eylül'den sonra da ne yapacağız ulan, hani yani ne için ateş edilmez? Bu varoluşçuluk için ateş edilmez. Tamam o zaman orada da hiç Sartre'a ait olmayan bir sürü kitap var. Çünkü şey okuyorsun, tercüme okuyorsun yani.
Şimdi bizde dokuz ışık problemi şöyle. Kimse dokuz ışığı okumaz. Ama Erzurum'la Karslılar arasında anlatılır. İşte Kars'tan Erzurum'a gidenler, Erzurum ülkücüler, Kars solcular. Herkes otobüsten gelenleri indiriyorlar. Soru soruyorlar. İşte ülkücünün biri indiriyor. Orada ne soracaktı bu Erzurumlu ülkücü yalnız. İstanbul'da olsa dokuz ışığı say filan diyor. Bir tanesi hatta şeyi ikisi de arkadaşım, ikisiyle de hapis yattım. Bir tanesi şey diyor ya, çeviriyorlar lan komünist filan diyorlar. Elinde kitap görüyorlar Üsküdar'da.
Adam diyor ki ben Ülkücü İşçiler Birliği Başkanıyım diyor. Say lan o zaman 9 ışığı diyor. Adam sayıyor çünkü adam zaten eğitimci. Çok da kültürlü. Sonra böyle bir sen say diyor. Kes lan diyor. <laughs> Orada soran bilmiyor. Erzurum'daki şey diyor, Fatiha suresini oku lan diyor.
Güzel.
Eğer şeysen. Okuyor adam.
Evet, evet.
<laughs> Yanındakine doğru okudu mu lan diyor.
Güzel.
<laughs>